Asım Şekip Kaya'nın damadı ünlü avukat Selim Serez'in müvekkilini öldürmek şüphesiyle emniyete götürüldüğü, yapılan ilk sorgulamasının ardından nöbetçi mahkemeye sevk edildiği gelen bilgiler arasında. Konuyla ilgili olarak Serez ailesinden henüz resmi bir açıklama yapılmazken kamuoyunun dikkati şimdiden bu davanın üstünde toplanmış gözüküyor. Sıradaki haberimiz ise iş dünyasını
Efendim anne?
Yaman, ne oluyor oğlum? Televizyonda söylenenler doğru mu?
Evet doğru anne. Ya tabii suçlu olduğu doğru değil ama emniyete götürüldüğü doğru.
Ne olmuş peki? Kim niye iftira attı?
Vallahi bilmiyoruz anne. Anlayacağın işler karışık burada biraz. Ama gerçek ortaya çıkacak. Anne ben seni daha sonra arayayım mı? Şimdi Selim abi mahkemeye çıkaracaklar. Kapatmam lazım.
Tamam ama beni haberdar et, merak ederim.
Tamam anne. Merak etme.
Dua edeceğim. Hadi hayırlı haberlerini bekliyorum. Öpüyorum seni.
Ben de öptüm.
Ender'cim, hadi iç şunu. Senin Selim'le Mert için de sakin kalman gerekiyor.
Uyumak istemiyorum.
Ama uyku hapı değil ki bu. Küçük bir sakinleştirici. Kalp çarpıntına iyi gelecek.
Tansiyonuna da bir daha bakalım.
Ya gerek yok, gerek yok. Ben gayet iyiyim. Birazdan gidelim zaten Selim'in yanına.
Hayır, doktoru duydun, dinleneceksin. Tansiyonun toparlanmazsa mahkemeyi de unut.
Ha, o güzel. Bu olsun.
Ama takım elbisede hangisi? Ha şu.
Tamam. Bir kravat alayım. Şu daha iyi gibi, evet.
Şu iyi.
Ben iyiyim, iyiyim ben. Benim Selim'in yanında olmam lazım.
Önce bir duş al, kendine gel.
Aslında hiç gitmesen. Ortalıklarda görünüp gazetecilere de malzeme vermemiş oluruz.
Bu sefer Selim'in yanında olmadığı düşünülür. Kocasına yapılan suçlamalara inandı der gazeteler.
Bunu da bir tek sen düşünürsün.
Aksine burada bir tek etraflıca düşünen benim.
Ben bunları seçtim, iyi mi?
Ah gayet iyi Miracığım. Olur bunlar.
Ben onları alayım, hazırlayayım, arabaya bırakayım.
Tamam, ben de gidiyorum. Görüşürüz.
Ben direkt adliyeye geleceğim. Mutlaka haber olsun Selim'in.
Tamam.
Bütün gece yanındaydın zaten. Görmüştür orada olduğunu.
Efendim Eylül'cüğüm?
Alo, Mira neredesiniz? Haber aldık biz. Yarım saat sonra buradan çıkılıyormuş.
Ya Selim abinin kıyafetlerini hazırladık da biz de çıkıyorum şimdi. Sizin orada durum nasıl? Mert nasıl?
Yay gibi. Sinir stres midesine vurdu.
Ya bir tek mide mi? İç organlarım birbirine girdi ya.
Suzan Hanım onu benim arabaya yerleştirir misiniz?
Hemen.
Bağırsaklarım da bozuldu. Söyle gelirken bir eczaneye uğrasınlar.
Duydun mu?
Duydum duydum tamam. Alacağım gelirken, hadi görüşürüz.
Öptüm, bay bay.
Anne Selim abi yarım saate çıkartıyorlarmış.
Sen karışma her şeye. Yaman götürür işte elbiselerini.
Anne yanlarında olmak istiyorum. Lütfen tartışmayalım.
Yaman. Gelsene biraz konuşalım.
Ne oldu?
Yaman! Eylül aradı, hemen çıkmamız lazım.
Ben hazırım.
Hadi hemen gidelim o zaman.
Senin orada kalabalıktan başka yapabileceğim bir şey yok. Orası gazeteci kaynıyordur. Adının bu olayla anılmasını, resminin çıkmasını istemiyorum.
Ya anne tamam, ortalarda görünmem.
Hayırlı haberlerle dönersiniz inşallah.
Amin. Döneceğiz Suzan teyzeciğim, sen hiç merak etme.
Selametle gidin.
Suç vasfının değişmesi, şüpheli kişisel durumu, sabit ikametgah sahibi oluş nedeniyle hakkında adli kontrol hükümlerinin uygulanmasına, bu nedenle yurt dışı çıkış yasağı konulmasına karar verilmiştir.
Nasıl oldun? Biraz daha iyi misin?
Hayır. Resmen bedenim acil durum alarmı verdi.
Biraz daha dayan. Bir saate ilaç etkisini gösterir dediler. Sık biraz dişini.
Ya sinir, stres, üzüntü hiç bana göre değil. Bünyem kaldırmıyor nokta net. Beni doğal ortamda yetiştirmek lazım. Karakol, adliye bana göre değil abicim ya.
Hadi acele et biraz, duruşma bitmek üzeredir.
Tamam, son düzlükteyim.
Şimdi söyle. Bir dakika. Tamam. Tamam dedim ya. Hayır, daha bitmedi. Yok, daha cenazede kalkmadı. Bekliyoruz. Tamam. Tamam, söz, halledeceğim.
Hadi hadi çıkmışlar hadi.
Ne oldu? Kurtuldu mu? Yaman. Yaman gittin mi?
Teşekkür ederim.
Abi.
Sıkıntı yok, hadi. Bir an önce gidelim buradan.
Katil! Adaletten kaçsan da bizden kaçamazsın.
Hop hop ağır ol.
Olay çıkarma hadi.
Bunun hesabını vereceksin avukat.
Benim veremeyeceğim hesabım yok.
Göreceğiz.
Lütfen. Acınızı anlıyoruz.
Ne diyorsun sen be alay eder gibi? Bir de acınızı anlıyorum diyor.
Size söz veriyorum, gerçeği ortaya çıkaracağım. Gerçek katili bulacağım.
Sözüm söz. Ben de kardeşimin kanını yerde bırakmayacağım.
Tehdit mi ediyorsun sen? Sen kimi tehdit ediyorsun?
Hadi kardeşim hadi, acınız var ama yapmayın böyle.
Bu iş burada bitmedi avukat.
Ben de bitmesine izin vermeyeceğim. Bu cinayeti çözeceğim.
Tamam abi.
Selim Bey, suçlamalar hakkında ne diyeceksiniz? Katil kim olabilir?
Müvekkilinizin davadan vazgeçmemesi için tehdit ettiğiniz doğru mu?
Biz arabada bekleyelim.
En iyisi. Hadi oyalanmayalım.
Arkadaşlar, size şu kadarını söyleyeceğim. Gerçeği ortaya çıkarana kadar bu davanın takipçisi ben olacağım. Bu komployu yapan kişi ya da kişiler her kimse onları bulacağım. Gerçek katili de adalete teslim edeceğim. Şimdilik söyleyecek maalesef başka bir şey yok.
Selim Bey, ailenin hakkınızdaki söyledikleri...
Arkadaşım hadi tamam.
Edeceksiniz.
Tamam. Hepimize geçmiş olsun abi.
Henüz hiçbir şey geçmedi. Hadi siz de gazlayın.
Tamam.
Mert nerede? Mert yok.
Mert'i unuttuk.
Yaman, babam. Yaman, babam.